Rüyada et yemek iş hayatında yeni bir dönem açılacağına, duaların kabul olacağına, çok büyük bir ortaklığa gireceğine, eğlenceli günler yaşayacağına, gönlüne göre yaşamanın yollarını bulacağına, imkanları kendisine dilediği şekilde hareket etme ve adım atma fırsatı vereceğine, zarar edilen işlerin kısa zaman içinde çözüme kavuşacağına, sevdikleriyle arasına nifak ve ayrılık girmeyeceğine yorulmaktadır. Rüya kitabına göre rüyayı görenin yaşadığı sıkıntıları unutacağına, birçok ortaklık kurulacağına, kısa süre içinde problemlerini bitireceğin ve sevdiği kişiler tarafından başka insanlara örnek olarak gösterileceğine, elinde bulunan imkanlar sayesinde yetenekli bulduğu ve çok sevdiği bir kişiye bir işe girmesi için çok büyük yardımlarda bulunacağına, her koşulda kişi için mutluluk verici olayların yaşanacağına, kazancın katbekat artacağına inanılmaktadır. Rüyada acı et yemek ettiği tüm duaların kabul edileceğine ve mal mülk sahibi olacağına, işlerden kazanç elde etmek için yeni yollar deneneceğine, iş hayatında büyük atılımlar yapılacağına rivayet etmektedir. Rüyada adam eti yemek hak yoluna döneceğine, çok sıkıntılı zamanları geride bırakacağına, sorunlarının yakında biteceğine inanılmaktadır. Rüyada ahtapot eti yemek zamanla kişinin hayalini bile zorlayacak kadar güzel günler geleceğine, verilecek olan kararları tek başına vererek daha iyi bir hale geleceğine, hayal edilen şeylere kavuşulacağına inanılır. Rüyada ailece et yemek beklentilerin gerçekleşeceğine, zarara giren bir işte çok büyük bir kara girileceğine, hiçbir şeyin içinde uft olarak kalmayacağına yorumlanır. Rüyada aileyle et yemek ortaya koyacağı çalışmalardan eline geçecek kazançlar sayesinde epey rahat edeceğine ve yoluna çıkan bütün engelleri teker teker aşacağına, atılacak bir adımın birçok hayalin gerçekleşmesine vesile olacağına, amaçlarını yerine getireceğine ve ettiği duaların karşılığını alarak hayatının yüzünü güldürecek ve kendisine hayır getirecek şekilde ilerlemeye başlayacağına işaret eder. Rüyada akbaba eti yemek büyük miktarda kazanç elde edeceğine, hanenizde bolluk ve bereketin artacağına, yeni yetişen insanlara örnek olarak gösterileceğine ve her yaptığı işte bir yenilik yaratacağına delalettir. Rüyada akrabalarla et yemek hayatının ve geçiminin daha kolay hale geleceğine, bolluk bereket içinde ve sevinçli bir hayata merhaba denileceğine, yakında gerçekleşecek bir gönül ilişkisine tabir olunur. Rüyada akrep eti yemek sevdikleri ile daha çok vakit geçirme olanağı elde edeceğine, tüm ülkenin bahsedeceği çalışmalar gerçekleştirileceğine, malının ve parasının kendisi için fazlaca yerinde olacağına ve huzurlu bir yaşam süreceğine işaret ettiği söylenir. Rüyada arı eti yemek akrabalardan birinin bir sıkıntısını ya da derdini çözeceğine, iş hayatında kendi ayakları üstünde duracağına, ne kadar daralsa da, morali bozulsa da, gelecekte daha dirayetli biri haline geleceğine inanılır. Rüyada arkadaşınla et yemek atılan adımların getirisinin çok büyük olacağına, kısmetlerinin bol olacağına, küslerin ve dargınların barışacağına delalet ettiği söylenir.
Rüyada artık et yemek güzel fırsatların ele geçirileceğine, aksiliklerin ortadan kaldırılacağına, düzenli bir işe girileceğine, çok mutlu, rahat ve huzurlu bir hayat süreceğine alamet etmektedir. Rüyada asker eti yemek bir anda gelecek bir haber sayesinde rahat bir nefes alınacağına, yeniden hayal kuracak umuda kavuşacağına, sorunların teker teker aşılacağına işaret ettiği söylenir. Rüyada aslan eti yemek kariyerinde çok büyük atılım yapacağına, ödemelerinin düzenli olarak gerçekleştirileceğine, uzun zamandır muzdarip olunan bir rahatsızlığın geçeceğine delalet etmektedir. Rüyada atmaca eti yemek zararlı bir kişi ile bağların koparılacağına, kendisi hakkındaki bir dedikoduyu çıkaran kişiler ile tüm irtibatını keseceğine ve bu kişiler ile uğraşmayıp bütün ilgisini işine vererek çok büyük başarılar kazanacağına, dertlerin en kısa zamanda biteceğine rivayet eder.